Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Decentralized Finance'dan sonrası NewFi. Decentralized Finance, DeFi, kurumsal katılımın artmasıyla birlikte önemli değişimler geçiriyor. Bu değişim, geleneksel finans ve merkeziyetsiz finansın karışımı olan NewFi'nin ortaya çıkmasına neden oluyor. Cüzdan platformu Savl'ın operasyon müdürü James Toledano'ya göre, kurumsal katılım ve ilgi, kripto alanına meşruiyet kazandıracak ve uzun vadeli büyümeyi sağlayacak. Ancak büyük kurumların dijital varlıkları kontrol etmesiyle ilgili endişeler ele alındı ve coinlerin kurumsal firmalar yerine sahiplerince tutulması seçeneklerinin piyasada hakimiyet kurması bekleniyor. Diğer yandan DeFi'nin büyümesi, dijital varlık yatırım araçlarına son dönemde yapılan girişlerde açıkça görülüyor. CoinShares raporuna göre son dönemdeki bir nokta otuz beş milyar dolarlık girişlerin büyük kısmı A B D'li yatırımcılar tarafından gerçekleştirilmiş. A B D borsalarında Spot Ether, borsa yatırım fonlarının lansmanı da önemli bir işlem hacmi gördü ve bu durum kripto E T F ürünlerine olan güçlü kurumsal talebi gösteriyor. DeFi evrilmeye devam ederken, finansal kurumların merkeziyetsiz finansla birlikte var olmaları, dağıtılmış protokollerle etkileşime girerek yeni bir finansal sistem yaratmaları muhtemel. Bu entegrasyon, kripto paralar için daha olgun ve istikrarlı bir ortam getirecek ve nihayetinde tüm ekosisteme fayda sağlayacak. Sıradaki konumuz Mistral Large iki yapay zeka modeli tanıtıldı. Konunun detaylarına bakarsak, Paris merkezli bir yapay zeka girişimi olan Mistral, kod üretimi, matematik ve mantık bakımından OpenAI ve Meta'nın son teknoloji modelleriyle eşdeğer olduğunu iddia eden son amiral gemisi modeli Large ikiyi piyasaya sürdü. Bu sürüm, Meta'nın en son açık kaynak modeli Llama üç nokta bir dört yüz beş B'yi piyasaya sürmesinden sadece bir gün sonra geldi. Mistral'ın Large iki modeli yalnızca yüz yirmi üç milyar parametreyle Llama üç nokta birin dört yüz beş milyar parametresine kıyasla etkileyici bir performans ve maliyet etkinliği sunuyor. Model, hayal ürünü yanıtları en aza indirmek için eğitildi. Yani bir şey bilmediğinde bunu kabul ederek mantıklı gelen bir şey uydurmak yerine daha seçici yanıtlar veriyor. Large iki, yüz yirmi sekiz bin token penceresiyle tek bir sohbet mesajında önemli miktarda veri alabiliyor. Bu da yaklaşık üç yüz sayfalık bir kitaba denk geliyor. Model ayrıca on iki konuşma dilini ve seksen programlama dilini anlayarak geliştirilmiş çok dilli desteğe de sahip. Özellikle Mistral, Large ikinin genelde uzun yanıtlar veren önde gelen yapay zeka modellerine kıyasla daha özlü yanıtlar ürettiğini iddia ediyor. Model, Google Vertex A I, Amazon Bedrock, Azure A I Studio ve I B M Watson X A I gibi çeşitli platformlarda kullanılabilir.
Mistral'ın yapay zeka alanındaki hızlı ilerleyişi dikkat çekici. Özellikle General Catalyst liderliğindeki altı yüz kırk milyon dolarlık Seri B finansman turundan sonra altı milyar dolarlık bir değerlemeye ulaşıldığı göz önüne alındığında. Mistral'ın modelleri geleneksel anlamda açık kaynak değil, ticari uygulamalar için ücretli lisans gerektiriyor. Ancak şirket gelişmelere çok hızlı ayak uydurarak hızla güncel ya da en iyi modellerle yarışan yapay zeka modelleri geliştiriyor. Large ikideki çok modlu yeteneklerin yokluğu, Meta'nın Llama üç nokta bir sürümüne benzer şekilde yapay zeka endüstrisindeki devam eden rekabeti vurguluyor ve OpenAI şu anda çok modlu yapay zeka sistemlerine liderlik yapıyor. Sonraki başlığımız tüketici odaklı blok zincir projesi Abstract. Gelin içeriğine bakalım. Igloo, popüler N F T koleksiyonu Pudgy Penguins'in arkasındaki ana şirket, tüketici odaklı yeni bir blok zincir olan Abstract'ı geliştirmek için on bir milyon dolar fon sağladı. Bu blok zincir, merkeziyetsiz uygulamaların oluşturulmasını kolaylaştırmayı hedefliyor ve kullanıcılar için daha uygun maliyetli ve güvenli hale getiriyor. Abstract, blok zincir deneyimlerini ana akıma taşımak ve daha geniş bir kitleye, sadece kripto meraklılarına değil, erişilebilir kılmak için tasarlandı. Platform, kullanıcı deneyimini ön planda tutacak ve şirketlerin ve markaların hedef kitleleriyle daha iyi bağlantı kurmalarını sağlayacak. Abstract Foundation isminde bir kar amacı gütmeyen kuruluş, bu süreçte geliştiricilere ve markalara destek sağlayacak. Abstract'ın arkasındaki ekip, teknoloji ve oyun sektörlerinden deneyimli profesyonellerden oluşuyor ve bu da projeye sağlam bir temel oluşturuyor. Bu fon, aynı zamanda Pudgy Penguins markasının büyümesini de destekleyecek. Buna iki N F T koleksiyonu, Pudgy World adında bir video oyunu ve N F T sahiplerine yönelik bir lisans protokolü olan Overpass I P de dahil. Pudgy Penguins koleksiyonlarının toplam piyasa değeri dört yüz milyon dolara yaklaşıyor ve bunlar Ethereum üzerinde en başarılı N F T projelerinden biri olarak kabul ediliyor. Sıradaki konumuz, geliştiriciler yapay zeka araçlarını benimsiyor ama güven sorun olmaya devam ediyor. Konunun detaylarına bakarsak, iki bin yirmi dört Stack Overflow geliştirici anketine göre geliştiriciler, geliştirme süreçlerinde giderek daha fazla yapay zeka araçlarını kullanıyorlar. Ankete katılanların yüzde yetmiş altısı yapay zeka araçlarını kullanıyor ya da kullanmayı planlıyor. Bu oran geçen yılın yüzde yetmişinden belirgin bir artış gösteriyor.
Yapay zeka kullanımındaki bu büyüme, şu anda yapay zeka araçlarını aktif olarak kullanan geliştiricilerin sayısında da bir artışla birlikte geliyor. Katılımcıların yüzde altmış ikisi aktif kullanım bildirirken bu oran geçen yıl yüzde kırk dört idi. Bu artan kullanıma rağmen yapay zeka araçlarına olan güven hala büyük bir endişe kaynağı. Katılımcıların sadece yüzde kırk üçü araçlarının doğruluğuna güveniyor ve yüzde kırk beşi bu araçların karmaşık görevlerle başa çıkmakta zorlandığını düşünüyor. Bu güven eksikliği, geliştiriciler arasındaki yapay zeka lehine olan tutumun yüzde yetmiş yediden yüzde yetmiş ikiye düşmesiyle kendini gösteriyor. Ancak geliştiriciler yapay zekayı işlerine bir tehdit olarak görmüyorlar. Anket, onların iş yerindeki teknik iş yükünden yapay zekanın potansiyel etkisinden daha fazla bıktıklarını gösteriyor. Anket, geliştirici topluluğunda yapay zeka benimsemesinin karmaşıklıklarını vurguluyor. Bu araçların daha yaygın hale gelmesine rağmen geliştiriciler güvenilirlik ve etkinlik konusunda temkinli. Bu ikilem, geliştiricilerin endişelerini gidermek ve iş akışlarına sorunsuz entegrasyonu sağlamak için yapay zeka araçlarının geliştirilmesinde sürekli iyileştirme ihtiyacını ortaya koyuyor. Son haberimiz Quantum Transistors, kuantum işlemci geliştiriyor hakkında. Kuantum işlemciler geliştiricisi Quantum Transistors, Avrupa İnovasyon Konseyi tarafından kuantum hesaplama yeteneklerini artırmak amacıyla on dokuz milyon dolar aldı. Bu önemli yatırım, kuantum hesaplamayı daha erişilebilir ve ölçeklenebilir hale getirmeyi amaçlıyor. Ödül, karmaşık verilerin daha hızlı ve verimli işlenmesini sağlayacak şekilde çipe entegre edilebilen kuantum transistörlerin geliştirilmesini destekleyecek. Bu yeni teknoloji, yapay zeka, veri analizi ve bilimsel araştırmalar da dahil olmak üzere çeşitli endüstrilerde devrim yaratma potansiyeline sahip. Quantum Transistors, kuantum hesaplamayı bir çipe küçülterek kuantum hesaplamanın yaygın olarak benimsenmesi için yeni olanakların kilidini açmaya hazırlanıyor. Şirketin yenilikçi yaklaşımı, makine öğrenimi, kriptografi ve malzeme bilimi gibi alanlarda önemli ilerlemelere yol açabilir. on dokuz milyon dolarlık fon, modern teknolojide kuantum hesaplamanın artan öneminin bir kanıtı. Araştırmacılar ve geliştiriciler, kuantum hesaplama ile mümkün olanın sınırlarını zorlamaya devam ederken, bu tür yatırımlar ilerlemeyi ve inovasyonu yönlendirmede kritik rol oynayacak. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.